Merhaba arkadaşlar. Online işaret dili eğitimlerimize meslek gruplarının ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
Şoför, makinist,
Şoför, makinist,
pilot,
pilot,
kaptan,
kaptan, öğretmen,
öğretmen, hemşire,
hemşire, doktor, eczane, garson,
doktor, eczane, garson, berber,
berber, hakim,
hakim, savcı,
savcı, avukat, bakkal,
avukat, bakkal, manken,
manken,
spiker,
spiker,
veteriner,
doktor ve veteriner, öğrenci, rehber,
öğrenci, rehber, arkeoloji,
arkeoloji,
psikolog,
psikolog,
sporcu,
sporcu, şarkıcı, çiçekçi,
şarkıcı, çiçekçi, dükkan,
dükkan,
patron,
patron.
ofis,
O dükkan yapıyoruz, ofis.
tercüman, biyolog.
Tercüman, biyolog. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.